Bugün için size böyle hani bayram günüdür, koşturma var falan filan ama ailece çok da bir yerlere gidemiyoruz. Aileyi sevindirecek kadayıftan bir bülbül yuvası tarifi vermek istiyorum. Kadayıf böyle çıtır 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 ama çok şekerli değil. Ortasında bir parça helva, üzerinde biraz kıtırdamış bir ceviz. Buna istersek bir parça da serinlik ekleyebiliriz. Bol sütlü bir golf Maraş'ım, belki sade, belki de tahinli. İçindeki yumuşak ve sıcak tahinle bugünkü tarifim emrinize amade. Bülbül yuvası dediğimiz hadise aslında bir nevi bir baklava. Ve bir baklavayı yapmak en az 2 saat, 3 saatten daha az sürmüyor. Ama bu tarifi yaklaşık yarım saatte yapabileceksiniz. Ve herkesin bayramını sevgiyle kutluyor ve böyle kocaman kucaklıyorum. Umarım çok güzel bir bayram, sonrasında da çok güzel günler bizi bekliyordur. Geçelim bu güzel kadayıfın yapımına. Şimdi 250 gram kadayıfa ihtiyacımız var. Antep, Antakya falan o civarlarda olanlar böyle taze uzayan çok güzel başka kadayıflar var ama bizim direkt hani yufkacıdan aldığımız kadayıfımız o biraz daha böyle saç, biraz daha karışık gibi. Bu bir baklava olacak ama olan baklavalara göre çok da az şekerli bir baklava olacak. Yani totalde 4 çorba kaşığı şeker, 4 çorba kaşığı sudan yaptığımız çok azıcık bir şerbet. Bunları koyuyoruz. Çok kısık ateşte şeker tamamen eriyene kadar ocağın altını açmıyoruz. Eridikten sonra bir parça yükseltebiliriz. Eğer şeker erimeden su kaynamaya başlarsa baklavanın daha sonra şekerlenme ihtimali olur. Bunu asla unutmayın. Çok önemli bir kuraldır. Kaynamaya başlayınca bir tatlı kaşığı kadar limon sıkıp altını kapatıyoruz. Bu kadar. Sonra bunu soğumaya alıyoruz. Gelelim baklavanın ikinci olmazsa olmazı tereyağı. Her baklavanın başlangıcı gibi önce bir tereyağı eritiyoruz. 150 ila 180, bol tereyağı istiyorsanız 180, azıcıkla idare ederim ben diyorsanız, ben onlardanım diyorsanız 150 gram tereyağı fazlasıyla yetecek. Bunu önce eritmeye koyuyoruz. Eritince üzerinde köpük birikiyor. O köpükleri alıyoruz. Onları daha sonra yumurta falan pişirirken kullanabilirsiniz. Tereyağının üstü tamamen sarı renk olunca onu soğuması için başka bir kaba alıyoruz. Dibinde kalan beyaz o sütlü kısmı da daha sonra kullanmak üzere ayırıyoruz. Bunu neden ayırdık? Bunlar eğer kadayıfın üstünde kalırsa parça parça aslında süt parçaları, onlar karamelize olup kahverengi kahverengi noktalar yaratabilir. Ayrıca süt olduğu için sütlü kısım çıtırtıyı azaltır, yumuşatır. Bu iki sebepten muhakkak tereyağın kefi, yani üstündeki süt köpüğünü ve dibine çöken süt partiküllerini almamız lazım. Şimdi tereyağımızı hazırladık. Bunun içerisine 2 çorba kaşığı pekmez koyuyoruz. O hafif böyle rengini güzelleştiriyor. Daha sağlam ve sert durmasını sağlıyor. Bir de çok da az şekerli yapacağım bu baklavayı. Onu yapmamı da sağlayacak.
Kadayıfları uzun uzun tezgahıma yerleştiriyorum. Her seferinde az bir tutam alıyorum. Sonra bir tatlı kaşığıyla üzerinden pekmezle tereyağını geçiriyorum ve daha sonra bunu böyle ovuyorum. Ovdukça hem böyle güzel pekmezin rengi çıkıyor hem de her tane yağdan nasibini almış oluyor. Gelelim en zevkli kısmına, katlama. İki şekilde yapabilirsiniz. Bir, böyle elinizi tutup önce bir minik yerde bir tur attırıp sonra o turu teker teker böyle çevirerek bir bülbül yuvasına ulaşabilirsiniz. Ama ben daha rahat ettiğim başka bir teknik buldum. O da şöyle. Bunu alıyorsunuz. Ondan sonra iki parmağınızın arasına sıkıştırıyorsunuz. Sonra iki parmağınızın etrafında kadayıfı döndürerek en sonunda da böyle elini çekerken taban yaratıp tepsiye öyle koyarak da bence daha sıkı sıkı daha güzel bir bülbül yuvası oluyor. Normalde bu Antakya'da, Antep'te dökülen o kadayıfları uzun uzun zaten hazır ve neredeyse taptaze olanlarla tabii ki çok daha düzgün şekilli bülbül yuvaları olabilir. Ama biz hani İstanbul ve büyük şehirlerde olanlar için en güzel imkan, en güzel şekilde böyle oluyor. Sonra bunları hazırladık. Bunların hepsini tepside istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Ben birazcık boşluk diziyorum ki hava böyle etrafında güzel gezebilsin ve daha da çıtırdasın. Kalan parçık pinçik parçaları şöyle topluyorum ve bir kabın içinde onları da ziyan etmeden pişireceğim. Artık bunlar fırına yerleşebilir. Bu şekilde 180 derece fırında alt üst ve fansız pişmeye bırakın. O sırada siz de 2 avuç cevizi kabaca doğrayıp bir çorba kaşığı tereyağında çevirin. Helvalarınızı küçük küçük doğrayın. Fırında kalmasını yaklaşık 7. dakikasında çıkarıp önce helvaları sonra da cevizleri yerleştirin. Ve sonra üzeri kızarana kadar fırında pişmeye devam etsin. Bülbül yuvaları fırından çıkınca önce bir 2 dakika o üstündeki harını atmasını bekleyin. O harını attıktan sonra soğumuş olan şerbeti şöyle üzerine güzelce dökünce artık ne zaman yemek isterseniz o zaman yiyebilirsiniz. Şimdi bunu yemeden evvel küçücük bir şey söylemek istiyorum. Mevlana'nın bir sözü. Gönlüme girmene lafım yok. Ama malum olan odur ki karga gül bahçesinde gezerek bülbül olamaz. Bunu da bilesin diyor. Bu böyle hani sana böyle bir yazan diyelim birini böyle çok doğru ve usturuplu bir şekilde yerine oturtmak veya başka zamanlarda hani keçinin uyuzu pınarın gözünden içermiş diye bu Anadolu'da böyle laflar, hani belirli insanları böyle bir dakika diye böyle yerine oturtmak için de çok güzel bir nükteden güzel bir şey. Hani bülbülle gülün aşkından geldi aklıma bu söz. Ben de bülbülün yuvasını yaparak bülbül olmuyor olabilirim. Bilmiyorum. Ama şimdi bu bülbülün yuvasına hakkıyla güzel bir şey yapmakta Benim elimden gelir diye tahmin ediyorum. Burada Golf Maraş'ın yeni lezzeti var. Tahinli ve sade bir arada. Bununla beraber bu tatlının çok güzel olacağını düşündüğüm için aslında hani bu dondurma için bu tatlı yaptım, bu tatlı için bu dondurma emin değilim. Şimdi buradan şöyle bir parça kesiyorum. Bol sütlü, bol lezzetli. Artık bayağı akşam bu arada. Akşamüstü çekmeye başlamıştık. İftar saatini bile geçirdik. O yüzden izninle ben bunu yiyorum.
Onu bir çırpıda ağzına mı atacaksın?
Atayım mı? Atmayayım.
At bence.
Helvası, çıtırtısı, dondurması bir arada. Ne yazık ki bazı dondurmalarda hani o süt tadını ben çok özlüyorum. Yani bir yerlerde karşınıza çıkıyor. Dondurma yiyorsunuz ama böyle nerede süt falan gibi. Gerçekten bunu hissedebildiğiniz bir güzellik yediğiniz zaman başka bir şey oluyor. Vallahi bizden bu kadar. Bayramın geri kalanında çok güzel geçmesi dileğiyle sevgiler, saygılar.